Her gece sensizliğe uyanmak çok zor sevgilim. Hata benim, sızlar kalbim. Yok olmaz dur sevgilim. Sen derdin ya, bir sen bir ben. Gerisi boş sevgilim. Hani yoksun, hani yoksun, yoksun. Tadı yok sensiz. Ne gündüzün ne gecenin tadı yok sensiz. Sabaha doğan güneşin bir ben çaresiz. Yokluğunda yetim ellerim, son ver bu ayrılığa. Yağmuru dinsin gözlerimin tadı yok sensiz. Ne gündüzün ne gecenin tadı yok sensiz. Sabaha doğan güneşin bir ben çaresiz. Yokluğunda yetim ellerim, son ver bu ayrılığa. Yağmuru dinsin gözlerimin.